Oyunumuz başlayabilir. Hadi bakalım Bulut. Herkese hoş geldiniz. Bize sefa getirdiniz. Derde derman gerek, deme devran gerek. Kuşçadan üstün çil, temsili insan gerek. Bir yürürüm aman, ben bir yürütürüm aman. Saçaklı benim adım, doktorun saçaklarım. Durur dururum aman, ben bir durağım aman. Saçaklıdır adım, dağınıktır saçlarım. Saçaklı ve şöyle komşuya gidiyorum. Komşu da komşu olsaydı komşu küçük kızı vardı ya. İşte o büyümüş, eli taraklı, başı saçaklı, saçı boncuklu, ayağı halhallı bir kız olmuş.
Acaba kumaları ne zaman gidecek ya?
Bir rüzgarın üzerine binerek evime geldim. Geldim ki ne göreyim? Kiraz bir büyümüş, bir büyümüş ki kocaman bir kız olmuş. Ona gittiğim yerlerin adlarını, çilli horozun çillerini, bir de en güzel boncukları getirmiştim. Ama madem Kiraz artık büyümüş, gelsin de bu boncukları ne yapacağımızı söylesin. Hadi bakalım Kiraz.
Ya.
Bu güzel keçi hikayesinin hakkını vermek lazım, değil mi?
Keşke onlarla arkadaş olmasaydım ya.
Çok güzeldi. Eline sağlık Devran emmi.
Şimdi Kiraz'ı dinliyoruz. Maysa, hadi sen de gel.
Tamam.
Şimdi nereden Arasam. Tamam buldum. Ben Maysa yaşlarındayken Devran emmi yine böyle bir oyun oynamış. Annem ve Günseli de kendi bebeklerini benimle paylaşmıştı. Saçaklı Günseli'nin, pataklı annemin hediyesiydi. Ben onları çok sevdim. Onlarla birlikte uyudum. Büyüyüp kocaman bir kız oldum.
Ding dong ding dong.
Bugün gördüğüm gibi Maysa da saçaklıyı çok sevdi.
Ding dong ding.
Bu yüzden Günseli ve annem nasıl zamanında saçaklıyı ve pataklıyı bana verdiyse ben de bu gece onları Maysa'ya vermek istiyorum.
Dong ding dong.
Onlara iyi bak, olur mu? Çok teşekkür ederim Kiraz. Bunlar şimdi gerçekten benim mi oldu?
Evet, senin oldu. Hatta bütün bu tören bunun içindi.
Yaşasın! Hepinizi çok seviyorum.
Ha? Senpai Bans? Sen her şey olmamış galiba.
Eyvah!
Ne oldu?
Evet, merak etme, bana bir şey olmadı.
Çuvallarını konak yerinde unuttum. Çınar ağacının koyuğuna koymuştum.
Maysa bak.
Ama ben öylesine bir kızım ya. Ben Senpai Bans değilim. Ben normal bildiğim bir kızım işte.
Bir daha yap.
Tamam.
Bir daha.
O ikizler onlar da normal. Atsız biz, atsız atsız.
Bakın kuşları görünce nasıl heyecanlandı.
Evet tamam kız, gir içeri.
O da onlar gibi uçmak istiyor. Bulut, bana uçmayı da öğretsene.
Heh, kapattım kapıyı.
Ben uçamıyorum ki. Ona nasıl öğreteyim?
Böyle.
Neyse. Sen ne için gelmiştin?
Konak yerinde çuvalları unutmuşuz.
Zor kurtuldum vallahi.
Çınar'la birlikte çuvalları almaya gidebilir misiniz? Tamam. Hadi Çınar, gel de eşeği alalım.
Bulut, Çınar bekleyin. Azık hazırladım, yolda yersiniz.
Sağ ol Perçem teyze.
Hadi uğur ola. Hayırdır kızım?
Neyse.
Ne oldu? Yok bir şey ama çuvalları konak yerinde unutmuşum.
Niye geldin? Şey, ablaların atmalanmış da.
Şimdi çocuklar bir sürü yol yürüyecek. Onun için yoruldum.
Orayı biliyorum zaten.
Atalarımız boşuna kervan yolda düzülür dememişler.
Ama yani şimdi ne yapacağız peki? Bir tek okuldan bir tek biz ikimiz kaldık galiba.
Yorgunsun ama işte insan üzülüyor.
Evet, kimsenin okumasını da alamadık henüz. Bence bir şeyler yapmamız lazım artık. Bence de. Neyse gel içeri.
Evet, çok uzaklaşmış. Acele etmek lazım. Evet ama çuvallar çok ağırmış. Yoruldum. Aslında ben de yoruldum. Kurt gibi de acıktım. Acaba Perçem teyze azıklara ne koydu?
Neyse.
Yaşasın! Tahin helvası.
Gel. Şimdi ne yapsak? Ne bileyim ben. Hı?
Hı?
Bir de kapıyı yumrukluyor. Ben bakamayacağım galiba.
Aa, bu ne?
Tamam, ben bakarım.
Kendi kendine mi dönüyor? Evet, Bak işte böyle. Hı?
Hı. Kimse yokmuş ki.
Bak.
Bir tek.
Dikkat et, önüne bak.
Heh.
Çok Uykum geldi.
Ben de her yerde seni arıyordum. Şimdi seni balon yapacağım.
Aklıma kervana yetişeceğiz.
Hayır. Ah.
Ne olur bir lütfen bana.
Koş kız koş. Kaç kız. Kaç. Geliyor mu Shota-kun?
Kalkmıyorum. Bak yangın var.
Geliyor mu?
Çabuk ol. Ne? Yangın mı?
Evet geliyor. Koş kız koş.
Nerede? Bak işte orada. Hemen kervana yetişip haber vermeliyiz. Eşek bu kadar yüklüyken yetişemeyiz.
Ha.
Burada bırakalım. Sonra gelip alırız.
Tamam ablacığım, yeter artık. Takılıp düşeceksin.
Ha.
Bak.
Ha. Ben de her yerde seni arıyordum Shota-kun. Şimdi ise bunun bedelini ödeteceğim sana. Ciddi abla yapma ya.
Durun, durun.
Sıkıştık, ne yapacağız?
Bir şey oldu.
Ben kendimi senin için feda edeceğim.
Ormandan kaçıyorlar.
Hı.
Herkes develeri ve sürüleri ürkütmeden güvenli bir yere alalım.
Bana yap ne yapacaksan. Aa, sen melek oldun. Sana Shota-kun'u yapacaktım ama
Kervan durdu. Ne oldu? Neden durdular ki?
sen geldin şansa.
Yangını görmediler mi acaba?
Ah, imdat.
Bulutun ıslığı. Evet, acaba bir şey mi oldu? Baba! Baba! Dede! Şu yukarıdakiler onlar değil mi? Evet ama ne yapıyorlar anlamadım.
Baba! Baba!
Ha.
Şu tepenin orayı işaret ediyorlar.
Yangın! Yangın çıkmış. Ha? Ne yapacağız? Annene söyle.
Şimdi size şey yapabilirim artık.
Da kayalıkların orada beklesin. Orası daha güvenli.
Yiyebilirim. Hayır.
Burada sürüyü açıklık bir yere götürüp bizden beklesin.
Ya buradan da girebilsem.
Edelim. Yangın yayılmadan yetişmemiz gerek.
Gel bakayım sen de buraya.
İyi ki geldin.
Eyvah.
Tek başıma yetişemiyorum. İleride bir dere var. Ben oraya gidip gelene kadar yangın daha da alevleniyor. Dere mi? Nerede? Hemen şu ağaçların arkasında. Hadi sürüye girin de suyu elden ele taşıyalım.
Aha Shota-kun buradasın. Aa!
Tekrar çok sağ ol. Artık bu akşam burada kalırım.
Dinlenin.
Sağ olasın. Zahmet vermeyelim.
Ne zahmeti. Hem siz de çok yoruldunuz. Bugün dinlenir, yarın vakitlice yola koyulursunuz.
Peki, öyle olsun.
Yine mi sen ya? Karanlık varlık.
Bu son çiviyi de çaktım mı bitiyor.
Ben de yuva yapacağım. Sen yapamazsın ki ablacığım. Kuşun kendi yuvasını kendi yapması lazım. Yoksa işine girmez.
Karanlık varlık değilmiş bu.
O zaman bırakalım kendisi yapsın. Ama o daha çok küçük. Yapamayabilir. Üşümez mi?
Tüyleri var ya, çadır ona sıcak bile gelir.
Tamam.
<laughs>
Of of,
Ben de seni bekliyordum Shota-kun.
Çadır ama yine bir sürü hayvan kaçtı. Bir sürü ağaç
Heh, bu karanlık varlık değilmiş.
Elinizden geleni yaptınız ama bir sürü ağaç kurtuldu.
Neyse bana bak, senin yüzünden bütün şey arkadaşlarım
Üzme.
Nasıl üzmeyeyim oğlum?
enfekte oldu. Ve şimdi ise senin işini bitireceğim.
Kurtla kuş çiçek bizdendir.
Aa! Hı.
Onlara gelen bize gelmiş gibidir.
Gidin lan.
Biliyor musun? Şahin'e çadır direğinde tünek yaptık.
Elinize sağlık, aferin.
Ormanı ve hayvanları epeydir çok seviyorsunuz anlaşılan.
Lan siz de.
Hiç sevmez olur muyuz? Onun bağrından beslenip büyüdük hepimiz.
Shota-kun biz. Önemli değil, önemli değil. Ama artık bir düşman daha eklendi ya. Yalnız biz ne yapacağız? Böyle giderse yani bayağı bir düşmanımız olacak gibi görünüyor. Evet. O karanlık varlık da bizi zorladı. Nasıl zorladı biliyor musun?
Ormancıyla birlikte yangın yerine fidan ekmeye gittiler.
Şimdi
Yaşasın. Ben de gidiyorum.
eğer siz ondan intikam almak istiyorsanız, tabii beden salonuna gitmiştik
Dikkatli olun çocuklar. Fidanlar çok hassas.
Hiç merak etme emmi.
o an.
Dede zamanında öğretti bize fidanlara nasıl davranılması gerektiğini.
O zaman tamam.
Bulut, Bulut. Bana niye gelirken haber vermediniz?
Uyuyordum Maysa, uyandırmak istemedik.
Bensiz fidan dikebilirsin sandın değil mi?
İntikam almak istiyor. Evet, o zaman ona gününü
Hadi Maysa. O elindeki son dik. Onu da dik gidelim.
göstermemiz
Hemen geliyorum.
Hadi Maysa.
lazım.
Tamam Bulut, geliyorum.
Diğerleri de şey yaparken kabul eder. Yanlışlıkla kabul ediyordu diğerleri o sırada.
Hayırlı yolculuklar. Her şey için sağ olun. Yine gelin.
Sağlıcakla kal. Yolumuz hayır, bahtımız açık olsun. Gün doğdu, kervan yola koyulsun.
Neyse tamam, hadi gidelim.
Arkadaşlar, TRT Çocuk Dergisi Nisan sayısı çıktı. Bu ay Antarktika'ya giden Türk bilim insanlarına eşlik edecek yeni bir icat olan